Arka Sokaklar dizisinde rol alan ünlü oyuncu hayatını kaybetti. Sayısız dizi ve filmde rol alan, ekranların sevilen yüzlerinden olan Mete Yavaşoğlu'nun hayatını kaybettiği açıklandı. Mete Yavaşoğlu, İkinci Bahar, Ruhsar, Bizim Sokak ve Arka Sokaklar gibi oldukça ünlü dizilerde rol almıştı. Ekranların sevilen yüzlerinden olan usta oyuncunun hayatını kaybettiği açıklandı. Ünlü oyuncunun rol aldığı diziler arasında İkinci Bahar, Ruhsar, Bizim Sokak ve Arka Sokaklar gibi oldukça popüler diziler yer alıyor. Oyuncular Sendikası da başsağlığı dileklerini içeren bir mesaj yayınladı. Kendisine Allah'tan rahmet, sevenlerine başsağlığı diliyoruz.